Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir iftar menüsüyle daha karşınıza geliyorum. Hemen başlayalım. Öncelikle YouTube kanalımı takip edip beğeni de yorum atarsanız, küçük bir emoji de olsa atarsanız çok sevineceğim. Sebzeli bir tavuk çorbasıyla önce patateslerimiz böyle küp küp doğrandı. Ondan sonra soğanlarımız şöyle görünsün. Havuçlar. 3 de tavuk butu koyuyorum. Baharatlarımız çay kaşığı ucuyla zencefil, 1 yemek kaşığı pul biber, tuz, karabiberden oluşuyor. İstediğiniz baharatı da ekleyebilirsiniz. İsterseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz. 5 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. 1,5 litre sıcak su ekleyeceğim. Bunları iyice haşlayalım. İyice kaynadıktan sonra tavuklarımızı alalım. Tavukları aldıktan sonra blenderla geçelim sebzelerimizi. En son çorbamıza didiklediğimiz tavuklarımızı da ekleyelim. İsteğe bağlı maydanoz. Çorbamız tamamlandı. İkinci menümüz nohut tava. 2 su bardağına yakın nohut haşladım. 2 tane kuru soğan, 2 domates, 2 tane de yeşil biber ekliyorum. Kapya biber. Baharatlar isot, pul biber, tuz, karabiber. Isot çok yakışıyor. 1 yemek kaşığı domates salçası, 5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 su bardağına yakın domates sosu, yazdan hazırladığım domates sosu, 2 diş de sarımsak ekliyorum. İyice yoğuralım. Birbiriyle özleşsin. Üzerine ıslattığım yağlı kağıdı ekliyorum. 180 derecede 40 dakika pişirelim. Nohut tavamız harika pişmiş.
İsteğe bağlı üzerine maydanoz da ekleyebilirsiniz. İkinci menümüz de tamamlandı. Üçüncü menümüzde pirinç pilavı, şehriyeli pirinç pilavı yapıyoruz. Biraz kavuracağız şehriyelerimizi. 5 yemek kaşığına kadar sıvı yağ ekledim. Yağda kavurunca daha güzel oluyor. 2 su bardağı yıkamış olduğum pirincimi ekliyorum. Damak tadınıza göre tuzu ekleyelim. Ben 1 çay kaşığı ekledim şu an. Pirincimizi de biraz kavuralım yağda. Daha lezzetli ve daha tane tane olacaktır. 2 su bardağı pirinç olduğu için 4 su bardağı sıcak su ekliyorum. İsterseniz tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. En son tereyağı ekleyelim üzerine. Lezzet verecektir. Kısık ateşte pişirelim. Çok güzel tane tane pişmiş. Üçüncü menümüz de tamamlandı. Bu menümüzde göbek tarator yapıyoruz. 4 yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğim. Çok az tuz ekliyorum. Bunları karıştıracağım. Sunum tabağımıza alalım.
Kızdırmış olduğumuz zeytinyağımıza bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da susam ekliyorum. Üzerine istediğiniz gibi maydanoz ekleyebilirsiniz. Nar taneleri çok yakışıyor.
Bir şey deneyelim mi?
Göbek taratorumuz tamamlandı. Evet, menümüz tamamlandı.
Abi şuraya atma. Şöyle at. Salak salak yerlere koyma.
Deneyenlere afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hayırlı Ramazanlar dilerim.